Günaydın arkadaşlar. Yok artık. Çay da söyleyeyim mi oğlum sana?
Çay değil de kahveye hayır demem.
Terbiyesiz. İndir ayaklarını.
Yo, ben rahatım.
Ya hemen kendine çeki düzen verirsin ya da ben ne yapacağımı bilirim sana.
Oo, tırstım şimdi bak. Tüyler diken.
Sessiz. Yürü müdür yardımcısının yanına. Seni disipline versin de gör.
Bana uyar. Kahveyi de oraya söyleriz o zaman.
Hayır, sınıfın geri kalanını da bozuyor. Bakın pişman da değil. Hala pişkin pişkin suratıma bakıyor.
Ege, oğlum özür dilemeyecek misin? Bak ne kadar üzmüşsün hocanı. Ayıp değil mi yaptın?
Bünyesi hassassa demek.
Görüyorsunuz değil mi? Yok, ben baş edemem bununla. Size havale ediyorum. Artık uzaklaştırmamı verirsiniz. Disiplinimi yollarsınız. Ne yaparsınız bilmiyorum ama ben onu sınıfımda istemiyorum.
Ne oluyor Ege? Neden öyle davrandın sınıfta?
Daralıyorum. Bana gelmiyor böyle sahte saygı işleri.
Ege, bak oğlum. Senin iyiliğin için söylüyorum. Eğer bir derdin varsa...
Var evet. Sizsiniz benim derdim. Her şeyi bildiğinizi zannediyorsunuz. Yok saygıymış, yok terbiyeymiş. Hep bir tepeden tepeden tembihler. Hepsi sizin ego tatmininiz. Benim iyiliğim içinmiş. Sen onu benim külahıma anlat.
Terbiyesiz! Çabuk gel buraya. Ege!
Gel.
Ege bak yeter artık diyorum.
Ne oluyor?
Kendine gel.
Ege'nin sesi değil mi bu?
Bekleyin burada, sessiz olun.
Bak Ege, seni son kez uyarıyorum. Hemen ver onu bana.
Vermiyorum. Ne yapacaksın? Okuldan mı atacaksın? At lan, umurumda değil.
Müdürü mü çağırsak? Böyle olmayacak.
Ege. Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Sana ne kızım? Sizin ailede genetik mi her alta salça olmak? Ha? Ablan ayrı dert, abin ayrı dert. Bir de seninle mi uğraşacağım ben? Ha? Hepiniz kafadan çatlaksınız, aile boyu hastasınız. Hepiniz hastasınız ya.
Yazık ya. Ne hale soktu kızı.
Yaptıklarının cezasını biliyorsun değil mi? Seni okuldan atacaklar.
Sağ olsunlar. Çok makbule geçecek.